Evet, yine savaş kutusundan başlıyoruz arkadaşlar. İlk başta hemen vermez zaten. Ama bayağıdır bu hesaplara ne kutu açılıyor ne hesaplara giriliyor. Ondan dolayı karakter verme olasılığı yüksek olabilir. Şöyle hemen aslında şey yapalım. Şöyle hemen olasılıklara bakalım arkadaşlar. Efsanevi çıkma olasılığı, gizemli çıkma olasılığı, destansı çıkma olasılığı, süper ender çıkma olasılığı. Güzel aslında, yani diğer hesaplarla aynı diyebiliriz. Ondan dolayı yapıştıralım kutularımızı. Yani iki tane güzel karakter çıkarsa bizim için kafidir. Ama çıkarsa tabii ki. Çıkmama olasılığı daha yüksek. Büyük kutuya da yapıştıralım. 52 yazdı, vermez. Yapıştırıyoruz. Bu hesapta kar falan var aslında. Güzel hesap da. Bakalım başka hangi karakterleri çıkartacağız. Büyük kutuya yapıştıralım. Vermiyor. Ve mega kutumuz. Mega kutu verir mi vermez mi? Kaç yazar sizce arkadaşlar? Mega kutuya yapıştırıyoruz arkadaşlar. GG. Böyle açalım hızlı hızlı. Buna da yapıştıralım. Bundan da bir şey. Oha diyorum yani. 50 yazdı. Dedim ki karakter vermez. Hızlıca tık tık yaptım. Ve üstüne Leon verdi. Oğlum bu nasıl bir hesap la? Deli dehşet bir hesap. Böyle büyük kutudan devam edelim arkadaşlar. Büyük kutu bize aşırı bir sürpriz yaptı. Böyle bir şey görmedim ben. Nasıl verir bize o Leon'u ya? Nasıl verir ben de anlamadım. Ama verdi. Yine mi geliyor? Büyük kutu bize ikinci darbesini yapıştırıyor. Bakalım ne yapıştırıyor? Nani. Güzel güzel. Oğlum bugün 2'dir Nani çıkartıyor lan. Acaba 3 mü? Bilmiyorum. Şöyle yapıştıralım. Devam ki. Büyük kutular bence efsane. Efsane yani. Efsanevi verip de üstüne bir de Nani atması mükemmel bir detay. 49 yazarak da vermez zaten. Tamam. Tamam, sakin. Sakin reis. Şimdi bayağı karakter verdi ya. Şu an var ya kesin karakter vermeyecek. Bir halayımız var. Yapıştırıyoruz arkadaşlar. Bunda bir halay çekemedik. 5 yazdı. Ama bunda halayımızı çekeriz ya. Büyük kutular bize tattır böyle ama tattırmadı. Güzel güzel. Ben bu kutu açılımından memnun kaldım yani. Bayağı güzel şeyler çıktı. Verse de vermese de memnun etti yani. 76 yazdı, vermez. Savaş kutusu bu el bakayım bir şey verecek mi? Bu sefer vermedi de zaten iki defa vermişti zaten bize. Güzel yani, sıkıntı yok.
Mega kutu, mega kutu. 5 yazma be. Ama hiç ümitli bir şekilde açmadım ya. Böyle bir enerji yoktu. Sanki vermeyecek gibiydi zaten. Gelmiyor. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Kutumuza 47 yazdı. Ve bir şey vermedi ama. Olsun. Olsun ki. Böyle savaş kutusundan bir şey alamıyoruz. Hızlı açıyorum diye mi alamıyorum? Oğlum ben anlamadım bu işi ya. Yavaş açayım. Nazik nazik. Nazik nazik. Yine olmuyor. La yine olmuyor. Hadi o zaman halaya kalkalım. Batırt. Aga be. Başaramadık abi. Leon'u fullleyelim arkadaşlar. Leon ileride lazım olur. Savaş kutumuza yapıştıralım. Bir olasılığı yükseltelim tekrardan. Şöyle şunları açalım. Olasılık yükselsin. Vermiyor mu? Verme lan. Ama mega kutu sen ver la. Abi büyük kutu vermeyince üzülmüyorum da mega kutu vermeyince insanın bir canı sıkılıyor ya. Aga be. Aga be. Yapıştırıyoruz. 72 yazıyor. Yine bir şey vermiyor. Oğlum kutu bitti lan. Kutu bitti. Şöyle yapıştıralım. Ver bir şey ver. 50 yazdın. Bak geçen 50 yazdın, Leon verdim. Ya niye böyle yapıyorsun ya? Hadi savaş kutusu sana kaldık. Yok. Son mega kutumuz arkadaşlar. Bu kutudan daha bir şey çıkarabileceğiz mi? Bakalım. 3 kere zıplasın. 1 2. Zıplarken havada açtım. Yine vermedi. Bu sefer başaramadık. Bu hesaba Leon çıkarttık ve Nani çıkarttık arkadaşlar. Başka bir şey çıkartmadık galiba. Bu hesaplar hiç oynanmıyor. Oynanmadan fulleniyor arkadaşlar. Bu şekilde fullensin bakalım. Şöyle büyük kutumuzu açalım arkadaşlar. Bakalım 50. Ben burada beklerim. Yapıştıralım bakalım. Carl geldi arkadaşlar. Bir daha yapıştırıyoruz. Üstüne Rico geliyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzel. Güzel güzel. Ya iki tane karakter. Büyük kutudan iki tane karakter yana. Daha biz ne yapalım yani? Daha ne olsun diyor yani. Beğendim. Beğenenler like'a abandı arkadaşlar. Böyle yapıştıralım kutulara. Devam ki. Bakalım büyük kutu. Büyük kutu can ya. Vallahi billah. Neler neler veriyor bize.
Yine büyük kutumuz. Gözüm kaşındı. Neyse devam edelim kutumuzu açmaya arkadaşlar. Şimdi mega kutuya geldik. Sizce mega kutu <laughs> geliyor ha. Geliyor. Geliyor. Süper Ender'in 5.si gelecek. İzleyin arkadaşlar. Süper Ender'in 5.si geliyor. 5. Süper Ender derken en sevdiğim karakterlerden biri gelmez ya. Nerf yemeden önce en sevdiğim karakter B'ydi arkadaşlar ve ikinci olarak da Sprout'tu. Yani Sprout'u hala seviyorum. En sevdiğim karakterlerden biri. Mükemmel. Lan Siri sana bir şey demedim la. Siri sana bir şey demedim la. Vallahi olasılık bayağı düştü. Şimdi mega kutudan büyük ihtimalle bir şey gelmeyecek. Onun için biraz mega kutunun olasılığını arttırmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle şunları biraz açayım. Tamam, bundan da vermediğine göre mega kutuyu şimdi açabiliriz. Şimdi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Kutu bizim işimiz. Temiz. Şimdi yap. O zaman o senin taktiği kullanacağım. Dur o zaman dur. Şimdi kesin Süper Ender gelecek arkadaşlar. 5. Süper Ender'imiz geliyor. Az önce söyledim geliyor diye gelmedi ama bu sefer kesin geliyor. Geldi. Benim kalmıştı la sona. Güzel. Yani hiç olmaz Süper Ender'ler de fullenmiş oldu. Şöyle açalım kutularımızı. Devam ki. Kutu açmak bizim işimiz. Biri kutu mu dedi? Direkt akla ben gelirim. Yani bilirsen bu işleri. Milyarlık adamdan bile daha fazla kutu açan biri varsa o da benimdir. Adam parasını verir açar. Ben zamanımı veririm açarım. Bizde böyle. Bunları kolay değil böyle kutu açmak yani. Mega kutu açacaksın 80 elmas. Nereden bulak 80 elmas? Al, vermedi. Ulan Zortik. Neyse al, 20 elması topladık. Al, al burada 30 elmas. Al, bu da vermedi lan. Al bu bedava. Bu da vermedi. Al bu da büyük kutu. Bu da bedava. Vermiyor. Başaramadık abi. Biz beleş kutucu. 46 yazarsa verir mi? Vermezmiş. Beleş kutucu 30. Son kutumuz arkadaşlar. Bunu da açıyoruz. Yapıştırıyoruz. Bu da vermedi. Aga be.